Lan dur lan dur. Lan ne güzel poz vermiştin lan, otur lan. Şimdi Zalo dün akşam geldi. Sürmeye başlayınca da genç yaşta hamile kaldıklarında koyunlar bu sefer gelişmiyor. Boyları küçük kalıyor ve rahatsız ediyorlar. Arkadaşlar herkese günaydın. Erzincan Kangal TV kanalına hoş geldiniz. Bugün karlı bir günde uyandık. Beklediğimiz kardı yani. Ocak ayının sonu geldi. Şubat'a girdik. Hiçbir kar yağmamıştı yani. Kuraklık geçiyordu. Bugün yağdı. Şöyle yavrularımızın yanına doğru da gidelim arkadaşlar. Yavrularda sevindirici, sevindirici bir haberim var çünkü artık kendileri yemeye başladılar dün. Şöyle gördüğünüz gibi ne kadar acıkmışlar. Şöyle yoğurt, süt, yumurta karışım yaptım. Bak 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 buradalar, bak bak burada bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak burada bak. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar artık yani tam anlamıyla böyle iyice öğrenmeseler de ama karınlarını doyuruyorlar. Hatta bakın ilk başta böyle yalayıp dün yalıp yalıp bırakıyorlardı bugün. Şöyle bak ağzını daldırıp yiyorlar yani. Bu da çok iyi oldu. Yani hem benim açımdan hem onların açısından beslenmeleri daha iyi olacak. Şurası aslında kapalıydı. Şerefsiz Karam. Gördüğünüz gibi onlar bağırdığı için onları kurtarmak amaçlı gelmiş. Bu deliği açmış buradan soğuk girmesin diye. Önceden burada tavuklarım vardı. Kalıyorlardı. Manken. Arkadaşlar mankende fazla süt yok ama yine de bağışıklıkları güçlü olsun diye tutup emziriyorum. O da biraz biraz alıştı.
Manken. Kar yağdı, mutlu musun? Ha? Gözlerinden o mutluluk belli oluyor. Merak etme, sen de karşıya alacağım. Şöyle birkaç gün daha yavruları emzirelim. Dur, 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 dur. Dur. 3 cc yeter. Arkadaşlar bunun iç dış parazit iğnesini vurdum. Bayağı bir uyuz olmuş. Şöyle köpeklere yaptığım yemeklerden de biraz verdim. Böyle burada sahipleneceğiz bunu yani gördükçe hep karnını doyuracağım. İlerleyen zamanlarda inşallah düzelmiş ve uyuzunu atlatmış bir şekilde iyileşmiş halini de size atarım. Yazık yani, bunlar sahipleri büyük bir ihtimalle tedavi etmek yerine böyle uyuz olduğu zaman getirip, yani özellikle bu benim bulunduğum köyde bayağı fazla miktarda var böyle sahipsiz köpekler. İşleri bittikten sonra işte getirip böyle azıtıp gidiyorlar. Aslında kötü bir hayvan da değil yani. Şöyle size çekeyim. Gel kızım. O kadar acıkmış ki yani hiç ağzını yemekten çıkarmıyor. Keçe de geldiğinde böyle bir haldeydi. Bayağı onu da düzeltmiştik ama ne yazık ki onu kaybettik. Bakalım arkadaşlar, şöyle kendini düzelttiği zaman ara ara onu da sizle paylaşacağım. Arkadaşlar yavrularımızda son durum bu. Şöyle gördüğünüz gibi tam anlamıyla artık yemeği öğrendiler. Tabii katı şeyler yiyemiyorlar ama ben böyle yoğurt, süt, yumurta kırıyorum içine. Onun haricinde işte böyle az bir şey de bulgur pilavı veya pirinç pilavı ekliyorum. Yani yavaş yavaş katıya alışsınlar. Ama böyle gördüğünüz gibi maşallah hiç anneden geri kalır. Çık oğlum, çık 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 çık. Buradan gel. Tosuncuk oldular yani. Hiç anneden de geri kalır yanları yok. Bunlardan bir dişi keçi öldüğü için büyüteceğiz.
Manken. Ne var kızım orada? Arkadaşlar kar yağdı. Köpekler bayağı bir mutlular. Arkadaşlar manken normalde kafesteydi. Şimdi sürpriz bir köpeğimiz var. Onu sizlerle paylaşacağım. Hatta bir değil iki sürprizimiz var. Zalo. Aferin oğlum. Dolan da gel oğlum. Gel, dolan gel, dolan gel. Aferin benim oğlum. Aferin benim oğluma. Zalo. Manken gel. Manken kafesteydi. Yeni köpeğimizi kafese koydum. O yüzden mankeni salmak zorunda kaldım. Biraz daha gezsin. Stres falan atsın. Arkadaşlar Zalo'yu önceki videolardan biliyorsunuz. Bu Volkan Kivramızın köpeğiydi. Artık çiftlikte bizimle. Zalo. Yani canlı gerçekten görülmesi gereken bir köpek. Şöyle çekeyim size. Yani basarları, kuyruğu, hırsı çok güzel. Şila. Kızım. Şimdi birazdan gidip su falan getireceğim. Sularını vereceğim. Akşam don olduğu için arkadaşlar döküyorlar. Şila. O yüzden akşamları döküyorum. Don olduğu için. İleride Şila'yı da Zalo ile işleyeceğiz. Şila bazen ayağında sama var ama baktım bir şey göremedim. İçinde diken falan mı var? Tam aklım ermedi. Burada şöyle güzel bir çoban köpeğimiz var arkadaşlar.
Bunun sahibi hayvanlarını kaldırdı. İstanbul'a gitti. Ondan dolayı böyle bir yine sürü sahibi çoban arkadaşa bunu sahiplendireceğiz. Zilan. Seni ilk defa böyle sessiz gördüm. Bu hayra alamet değil ama. Tabii kendini attın oraya, attın buraya. Yoruldun. Şu Zalo'yu çekmek istiyorum arkadaşlar. Zalo gerçekten harika bir köpek ya. Yani şu hareketlere bir bakın. Tut oğlum, tut. Tut. Zalo. Zalo tut. <laughs> Şimdi Zalo dün akşam geldi arkadaşlar. Daha henüz yerine işin açıkçası alışmadı. Ondan dolayı biraz gariplik çekiyor. Manken. Manken dişimiz de koyun falan biliyor çünkü aldığımız arkadaş da daha önce koyunda büyümüştü. Hatta bahsettim size, Zalo'yla Manken aynı evdeydi. Yani ikisinin hatta yavruları var. O kulaklı yavrular efsaneler. Bunlar da arkadaşlar kısır hayvanlar. Yani büyük bir ihtimalle erkektir. Hepsi. Hani baharın dişi erkek hepsi birlikte otluyorlar ama sonra böyle bir 6-7 ay geçtikten sonra yaşına girmeye yakın bu sefer erkekler dişiler sürmeye başlıyorlar. Sürmeye başlayınca da genç yaşta hamile kaldıklarında koyunlar bu sefer gelişmiyor. Boyları küçük kalıyor ve rahatsız ediyorlar. Mesela şu erkek yapacaktı da bakın. Erkek bile sürmeye çalışıyor bak gördüğünüz gibi. Yani böyle yaptığı zaman hayvanları da rahatsız ediyor. Ondan dolayı erkekleri bir yere, dişileri bir yere ayırıyorlar. Bunları böyle adaklık olarak, kurbanlık olarak veriliyor yani. Kolay değil yani emek. Eskiden hayvancılık biraz daha iyi kazandırıyordu. Şu an yem fiyatları biraz pahalı olduğu için insanlar şikayetçi ama tabii yine de Allah'a şükür yani insanlar buradan ekmeğini kazanıyor. Evini, arabasını bu hayvanların sırtından ve Yani tırnağından tutun ta ki tüyününe kadar hepsi kullanılıyor. Özelliklerimizin yanına doğru gidelim. Mamayı bitirdiler mi? Arkadaşlar bir tabağı yedi bitirdiler hala. Mamamı bekliyorlar artık, bilmiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi girmişler içine. Lan çık lan çık. Karnı da tostombul olmuş. Ama şükür yani arkadaşlar, bu kötü günleri atlattılar. Çünkü artık karnlarını doyurabiliyorlar. İlk günler süt içmeyi bile bilmiyorlardı. Böyle bir haftadan sonra artık katı da yiyebilirler. İyice kendini kurtarırlar yani. Şimdi mankeni tutacağım, birazcık da ona emzireceğim. Lan dur lan dur. Lan ne güzel poz vermiştin lan, otur lan. Arkadaşlar burada güneş var aslında. Burada bir yuva yapsak biraz daha sıcak olur. Çünkü şimdiki kulübeleri biraz kuzey. Şu yavruyu keçenin yerine büyütmeyi düşünüyorum. Bak bak bak. Bunlara bakalım yani. Olmazsa biraz daha bir şeyler yapacağım. Yeni köpeğimize bir şeyler hazırlayacağım. Haydi oğlum. Haydi oğlum. Arkadaşlar Zalo yavaş yavaş yerine alışmaya başladı. Bugünlük de videonun sonuna geldik. Böyle köpeklerimizin son durumunu size paylaşmak istedim. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Görüşmek üzere.